Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakika lan. Ay sağır oldum. Bir dakika şu oyunun sesini. Tövbe estağfurullah ya. Evet arkadaşlar, bugün bir tane oyun oynayacağız. Güzel bir oyun. Bir dakika, şunla şu birleşirse. Hayır yok. Bizden ay ya abicim yürü git ya. Şimdi bizden şuradaki şu şeyi yapmamızı istiyor. O yüzden şunla şunu yapacağım. Yok. Şunla şu. Hayır. Bununla bu. Hayır. Ay. Bununla bu. Bununla bu. Bununla bu da mı olmuyor? Hı. Hadi bakayım, birleşti. Buraya eklendi şöyle. Hayır ya. Hadi bakayım yıldız. Olsun sana gıldız. Hadi bakayım. Bu kadar. Bu ne biçim bir oyun kardeşim? Benden gemi istiyor şöyle. Hayır ya, böyle değilmiş. Hadi bakayım. Böyle değil. Ha yok, böyle kasa oluyordu, bu da değil. Hadi bakayım. Hadi. Herhalde pille birleştireceğiz bunu da. Aynen öyle. Tövbe estağfurullah, sağır oldu kulağım. Kulağım sağır oldu lan. Bunu ne diyor? Kağıt istiyor. O zaman şunu. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hayır, bu değilmiş. Hadi bakayım. Oldu. Ne lan? Neyse. Yürü git. Arkadaşlar Ninja Legends da çektim. Onu beğenmeyi unutmayın. Sabah şu anda 12'si. Bir dakika, ben ne buldum öyle? Oha. Oha, 73 tane bulmuşum bunlardan da. Bir dakika.
Ne buldum lan? Ha, yumurtaymış. Yok. Vallahi bu da olmaz. Ha, tamam. Anladım. Hadi bakalım. Biraz sesini mi açsak ya? Böyle sıkıcı olur çünkü. Bir dakika, biraz sesini açalım. Biraz Sara olma challenge yapalım. Biraz bağıracağım arkadaşlar. Çünkü bir dakika, bu ne istiyor, defter mi? Sana defter. Hadi be. Hadi bakayım. Resmi de bulduk. Evet arkadaşlar. Şöyle şöyle. Olmadı hiçbir şey. Şöyle şöyle. Oldu. Hadi ya. Hadi bakalım. Ev mi istiyorsun? Hadi be. Post office. Office yani. Post office. Güzel. Şimdi şöyle şöyle hoppala. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Ne oldu? Hadi bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Bu video buraya kadar olsun. Kısa bir video olduğunu ben de biliyorum ama kendinize iyi bakın.